Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minişler, Minişimin Bir Gün adlı film videomuzu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Aa, sabah olmuş. Philips. Philips hadi kalk. Philips. Ne var kadın? Uyuyorum ben. Uyumak dünyadaki en ama en güzel şey. Of Philips. İyi. Ben kahvaltı hazırlıyorum, gelirsin. <sighs> Ne hazırlasam acaba kahvaltıya? Yumurtalı omlet mi yapsam? Zaten omlet zaten yumurta oluyor. Allah'ım, sosisli omlet. Ne yapsam? Ay, omlet yapayım gitsin. Na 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 na. Sabah olmuş. Bilmiyor. Aa, sabah olmuş. Abla. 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 Ay ne var? Uyuyorum işte. Bir git. Tamam, gidiyorum. Oha, kanala bak. İğrenç bir kanal. Kapat. Neyse, babama bulaşacağım. Oh, baba. Baba. Babacığım hadi. Babacığım. Babacığım. Ya kuzum, gider misin başımdan? Uyuyorum vallahi. Kızarım bak. Sonra bana sinirleniyorsunuz. Ama baba. Uyanmayacağım. Sen bilirsin.
Anneş, günaydın. Ay, günaydın kızım. Günaydın. Evet, şunu da aldım. Tamam, kahvaltı hazır. Hazır mı valla? Hazır valla. Hadi gel biz oturalım, onlar da gelirler inşallah. Anne. Efendim. Neyse. Herkes kalkar ve kahvaltıya oturulur. Oturulsun mu? Oturulsun ya. Bugün çok yoğun bir iş beni bekliyor.
Beni de.
Kızım senin ne işin var ki?
Baba sen tabii bilmiyorsun ki. Ben bizim sınıftaki erkekleri hepsini dövüyorum, hepsini.
Al işte klasik erkek. Kızım. Tamam anneciğim, sustum. Ben de bugün yeni bir parfüm tasarlayacağım. Aa, güzel olur vallahi. Anne bana da bir tane tasarlasan olmuyor değil mi?
Olmuyor. <laughs> Olmuyor dediği için olmuyor işte abla ya. Sen de çok acıtıyorsun. Ne yapıyorum? Kıskanıyor musun? Anlamıyorum beni.
Ben seni niye kıskanayım ki? Ben senden daha güzelim.
Yok ya.
Çocuklar yeter ya. Çok kavga ediyorsunuz. Oh, ben çıkıyorum. Hayatım. Ah, kocam harbiden çıktı. Ben de hazırlanacağım, sonra gideceğim. Okey. Okey okey. Tamam. Ha, bu arada buraları toplarsanız sevineceğim. Sen toplayacaksın.
Hayır sen.
<laughs> Ben bir kere Lady Gaga'yım.
Yo he he he. Hepimiz toplayacağız. Okey.
Of. Hadi gel.
Tamam.
Ben şunları, kalan yiyecekleri ne yapayım? Çöpe at. Allah'ım yarabbim. Koy bir yere gitsin işte.
Dur anneme soracağım.
5 dakika sonra.
Sordum.
5 dakika sürdü.
Az sordum yani.
Süremez miyim?
Şöyle koyayım. Tamam, sofra hazırlandı. Hazırlandı mı? İşte toplanıldı. Bulaşıklar da senden.
Uf, bulaşık yıkamaktan nefret ediyorum, nefret. Neyse. Yarım saat sonra. Oh, bitti. Azıcık. Aa, saat. Saat 11.30 ve yarım saat sonra benim okulda olmam lazım. Yeah. Evet, ben de hazırım. Artık çıkabilirim. Kızlar, ben çıkıyorum. Kızlar.
Tamam.
Tamam. Ben de hazırlanacağım. Birazdan servisim gelir.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Burası benim. Aa, şaşırmışım. Aa! Oh! Aa! Yok bir şey. Bip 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 bip. Aa, servis geldi. Hadi ben kaçtım. Of, ev bana kaldı. Ay, arkadaşlarımı çağıramam çünkü okulum var. Benim de okula gitmem lazım artık. Gitsem iyi ederim. Ay, gidemiyorum. Yarım saat sonra. Geldim. Ah, mis gibi. Evim benim, canım evim. Ay, çok yoruldum. Yere yatacak kadar fenalaştım valla. Ay. Akşam yemeğini hazırlayacağım. Aynı öncelikle üstümü değiştireceğim. <laughs> Çok pis güldüm. <laughs> Bir banyo mu yapsam? Evet, banyo yapacağım.
Evet, banyomu da yaptım. Azıcık çıkabilirim. Şimdi gideyim ben bir yemek hazırlayayım en iyisi yani. 15 dakika sonra. Evet, yemeği de fırına verdim. Ne kadar çabuk yaptım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık tık. Ah, kapıyı duymadım. Aa hayatım, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Neden erken geldin? İşi azdı, ben de geleyim dedim. Yani azdı bugün, bitirdim. Bir de sabah diyordun ki iş çok diyordun. Ben ne yapayım, arkadaşlar hepsini halletmiş. Ben de geldim eve. Ay, eve erken gelmek de mi suç? Ya iyi bir banyo yapsam. Yapacağım zaten. Ah, banyo yapmak çok keyifli be. Keyif eşittir Philips. Bir şey duydum ama neyse, sofrayı hazırlayayım. Birazdan çocuklar gelir. Kurt gibi açlardır onlar da. Tık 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 tık. İşte içime doğuyor ya. Aa, hoş geldin benim küçük bıdıklarım. Anne, ben artık küçük bıdık değilim. Ama ben artık küçük bıdığım. <laughs> Biz odadayız. Ellerinizi yıkamayın çünkü tuvalette babanız var ama babanız çıkınca yıkayabilirsiniz yani. Çünkü doğal bir şey yani. Ha, onu yatırdıktan sonra bana yardıma geliyorsunuz ha. Tamam anne. Oh, iyi bari. Şunu da mı koysam? Evet, bunu da koyayım sofraya. Oh, banyodan çıktım. Enfes yemek kokuları geliyor. Hadi otur. Çocuklar hadi elinizi yıkayıp gelin. Geliyoruz anne. 5 dakikacık sonra. Geldik geldik geldik. Anne, yerimi almışsın. Özür dilerim. Kardeşim karşıya geçsene. Tamam. Yemeği de aldım. Aa, evet, telefon çalıyor. Ben bir bakayım, tamam mı?
Ay ev telefonu nerede? Ne biz nereden bilelim, sen evdeydin. Öf, bulamayacağım ya beni işten aramışlarsa. Ay ev telefonu nerede? Ay ev telefonu. Ay ev telefonu. Buldum. Alo. Tamam. Teşekkürler. Ne oldu? Yine Fanta sipariş etmiştim de gelmiş. Hadi kızım git sen de. Tamam. Ne kadar? 10 mini kuruş. Buyurun. Koydum. Oy oy. Ben yedim valla. Hayatım daha ne yedin? Çok aç değilim zaten. Ben de ödevlerimi yapacağım anne. Tamam kızım. Ben de birazcık babamın yanındayım. Tamam canım. Gene mutfağı toplamak bana kaldı tabii. Ben ne işim ki? Bu evin hizmetçisi miyim, annesi miyim, çalışanı mıyım? Ne bileyim temizlikçisi miyim? Her şeyi ben yapıyorum ya. Neyse. Toplayalım şuraları artık, ne yapacağız? Hemen bir şuna kahve yapayım da içeridekine belki içer. 10 dakikacık sonra. İşte kahveleri size getireyim. Verdim. Evet. Oturayım ben de şuraya. Ben yatacağım. Tamam kızım. Zaten saat 9 oldu. Anneciğim benim çok uykum geldi, yatıyorum. Tamam kızım. Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Filmimizi beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu arada LPS'nin 06 kanalına abone olun.